Selam arkadaşlar, Cemile Yalçın'ın mutfağına hoş geldiniz. Bugün size limon tatlısı yapacağım. Malzemeleri beş adet limon, bir kutu krema, bir limon kabuğu rendesi, bir çay kaşığı da toz şeker. Limonlarımızı ikiye böldük ortadan ve limonun içini boşaltıyoruz şimdi. Limonlarımızın içini çıkardık. Şimdi süzgüye alıyoruz. Bir adet limon kabuğu rendemizi karıştırma kabına koyuyoruz. Bir çay kaşığı şekeri karıştırıyoruz. Arkasından bir paket kremayı koyup karıştırıyoruz. Kremamızın içine limon suyumuzu döküyoruz. Ateşte kaynayıncaya kadar karıştırıyoruz şimdi. Evet, içine boşalttığımız limonları şimdi böyle dolduruyoruz. Limon kabuklarımızı doldurduktan sonra buzdolabında beş altı saat donuncaya kadar bekleteceğiz. Evet, tatlımızı dondurduk. Çok güzel oldu. Be- videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.